Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Bugün Kırıkkale'deyiz, Kapulukaya'dayız. Bugün eee İlker abimin konuğuyuz. Sağ olsun bizi konuk etti bugün. Güzel bir av olacağını düşünüyorum.
İnşallah nasip. Av her şeyden önce nasip.
Aynen öyle abi.
Hava şartlar iyi.
Şartlar güzel, hava güzel.
Ekipmanlar güzel.
Evet.
Ekipte şey enerji.
<laughs> Ekip enerjik, evet.
Bugün olur.
Suda gibiyiz ya.
Bu iş olur abi inşallah.
Ebuş kardeşim burada, İlker abim.
Ha.
Bu da İlker abimin Dakar. dört çarpı dördün kralı. Üstünde botumuz var, daha indirmedik. Biraz bir çay molası verdik.
Kahvaltı yapalım öyle gidelim.
Çayımızı içelim, bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra avımıza başlayalım dedik. Cümleten şimdiden iyi seyirler. İnşallah keyifli bir av olur. Güzel görüntüler sizlere sunarız. Şimdiden rast gelsin bakalım. Arkadaşlar İlker abi ilk balığımızı aldı. Hadi rast gelsin abi.
Ya buna bozuk şartlar. Ulan baba. Al çek baba. Ama sen ters.
Yok yok, ben video ayarlıyorum abi.
Yeah.
Güzel. Bak ben sana oradan balık alacağım dedin, aldın abi.
Dur lan lan kaçma.
Güzel boy. Rast gelsin. O da ağzının ucundaymış ha.
Dedim ya kafa tutturuyordu.
Bana çıktı.
Çıktı çıktı canım. Ağzın, ağzının ucundaymış.
Dur lan. Oğlum bu iş. Tamam daha.
Abi rast gelsin. Eline sağlık.
Eyvallah ciğerim. Eyvallah.
Ebuş'cum.
Güzel, evet. Keyiflisi.
<laughs> Güzel, elli beş santim falan civarı.
Dur yavrum, yavrum kuzusu. Vallahi metremiz var ölçerik. Bana göre bir metre gibi görünüyor.
<laughs> Abi rast gelsin, hadi eline sağlık. Bir bak bakayım, yokla bakayım.
Yok geliyor. Vallahi geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
İyi.
Tamam tamam tamam.
Hadi.
Sakin.
İkinci balığımızı Ebuş kardeşim aldı. <laughs> Geliyor.
Varol.
Hadi bakalım.
Şöyle bak.
İyi mi?
Vallahi iyi iyi. Lan sikim. Abo. Hadi la. La hadi la.
Kalaman çok sıkı olmasaydı.
Ha, şöyle yok kalama.
Güzel. Aa. Gel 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 gel.
Maşallah dur. Hadi
Ana.
Maşallah.
hadi sal sal.
Dur dur. Dur. Ot balığı.
Kaçmaz kaçmaz.
Ana.
Yosun balığı mı?
Yosun balığıymış.
Ana.
Olur böyle şeyler. Evet.
<laughs>
Bu heyecan bile yeter.
Değil mi? Oğlum sıkıntı yok.
Abi canım.
Hadi rast gelsin kardeşim benim, rast gelsin.
Böyle
<laughs> Evet. İlker abi ikinci balığımızı aldı. Bakalım. Hah. Abi rast gelsin.
Gel canım, gel canım. Gel canım, ben senin amcanım. Gel. Gel canım, gel. Gel canım, gel. Korkma, korkma.
Oo.
Acımayacağız, sakin ol. Lan gel. Gel lan. Gel lan. Oo.
Güzel boy abi. altmış üstü. Eline sağlık abicim.
Eyvallah.
Aman olayla.
<laughs>
Ver baba peçeteyi.
İyi ambarlamış kaşığı ama.
Gel canım, gel canım. Sakin sakin. Eyvallah baba. Devam. Devam. Bu teli dolduracağız.
<laughs> Dadalım rast gelsin.
Adamım nasıl gelsin?
Eyvallah eyvallah. Gençler rastgele bakalım. Şimdi bize ne lazım?
Çalışmalara devam. Hadi bakalım. Hepimiz kaşık çalışıyoruz arkadaşlar bu arada.
Çay kaşığı ha.
<laughs> Çay kaşığı çalışıyoruz. Alba Star'ın kaşıkları, Remixon'un kaşıkları. Kaşığını gösterip uçum. Güzel. Gayet güzel. Hadi rast gelsin bakalım.
Koy balık bakalım.
Oo güzel.
Koy lan.
Güzel boy. Ağzından da çıktı.
Çekiyorum şimdi.
Dur abi bir saniye telimi açayım. İyi siftah tamamdır. Oo güzel boy. Güzel boy arkadaşlar.
Nerede?
Şöyle göstereyim.
Hadi bakalım. Çekilecek. Gel. Gel. O yana bana. O yana.
Oo, Gerez.
Ver bakalım.
Gerez güzel. Hadi rast gelsin arkadaşlar.
Ha şöyle ya.
Abi İlker abi dedi. Burada dedi iri boy balıklar alırsınız dedi.
Evet bak. Balıklar büyüyecek.
Atar atmaz aldık ya.
Şimdi e, bakir bölgelerdeyiz.
Evet.
Evet güzel.
Buralara zaten arabayla veya yaya olarak gelemiyorsun değil mi abi? Botun olmadan gelmen imkansız yani.
İmkan yok. Yani yaya ile veya araç yolu zaten yok.
Evet.
Görüldüğü gibi dağlık bölgeler. E, yürüyerek gelmesi de çok zahmetli, e, sıkıntılı yerler.
Çok uzun yollar yürümeler lazım.
Aynen.
beş altı kilometre kadar yol var.
En güzeli böyle bot motor şeklinde.
Aynen.
Bütün koyları geze geze avlana avlana.
Evet.
Şey, yemiş ayağı.
Ebuş ayağını çeksin. Arkadaşlar şöyle Remixon'un Hunter e, kırmızı gold kaşığı var. Onunla avlanıyorum. Güzel iş yapıyor.
İlker abi de e, kaşıkla aldı iki tane. Kaşık çalışıyoruz bugün bakalım. Silikon falan çalıştım. Rapala falan çalıştım da hiç tık demedi.
Hava rüzgarlı, su rüzgarlı oldu.
Bakalım. Evet, bugün hava çok rüzgarlı.
Hafif çalışıyoruz. Normal durgun olmuş olsun.
Evet.
Silikon veya sası vesaire onlarla çalışıyoruz.
Aynen. Abi zaten e, çok engel oluyor bize bu rüzgar ama hayırlısı bakalım, nasibimizi aramaya devam. Haydi rast gelsin. Bir tane çok iyi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, kalamayı yaktı. Gel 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 gel. Ha?
Ay yavrum.
İşte bu.
Harika be, işte bu be. Harika be.
Adam yoluyor la, yoluyor la.
<laughs> İlker abi noktasına getirmişsin bizi.
Tebrik ederim.
<laughs>
Adam var ya. Vallahi şu güzelliğe bak ya.
Aa bak şimdi ikimiz de beni çekiyorum, bana geldi bak.
Evet, güzel, güzel balık abi.
Heh.
Maşallah.
Osman'ım tebrik ederim abi. Ya ben de
Yılmak yok, ava devam abi.
Ya
Rüzgar da olsa, dalga da olsa nasibimizi veriyor kurban olduğum.
Burayı.
rastgele.
Haydi rast gelsin. Güzel balık.
Oo.
Harbi bu da çok güzel balık.
Kafalar niye delik dayı?
Bilmiyorum ki bu ne demek hiç.
Ne olmuş? Sakin ol şampiyon.
Dur yavrum, dur yavrum, o iş bitti. Tamam Osman amca kepçeledik seni, dur.
<laughs> Haydi rast gelsin abicim.
Ee, rastgele Osman'ım. Adam vallahi yıkıyor ortalığı.
Arkadaşlar rüzgar izin vermiyor şu an bizim çalışmamıza. Koydayız ama burada bile rüzgar var. Açıklıkta evet abi. Açıklıkta daha çok rüzgar var. Yine de şöyle dört tane elli santim üzeri balık aldık.
Getir getir.
Aha. Geliyor bak bir tane daha.
Var.
Var mı?
Var dayı var.
Kepçeyi ver abi.
Yok.
Yok mu?
Yok.
O, ota mı takılmış?
Ya çocuk sen niye böyle yaptın?
Neyse bir dahaki sefer artık. Ebuş'um otu yakaladı, biraz sevindi. Güzel atraksiyon verdi. Şimdi karşıya mı gidiyoruz abi?
Allah izin versin. Şimdi karşı koylara çalışıyoruz. Orada da güzel koylarımız var.
Ne oldu? Ota mı dolaşmış çapa?
Yani normal tamam.
Evet.
Yani.
Ebuş da Albastar'ın kaşığını çalışıyor. Şöyle güzel bir kaşık. Otunu ayıkla da bir göster bak. Evet. Bu da çok güzel kaşık. Aynı kaşıktan İlker abi de var. Bende de var. Remixon Hunter. Sarı kırmızı. Gold kırmızı daha doğrusu. Hava güneşli. Hava çok güzel fakat çok esiyor. Esmese harika bir av olacak belki de. Ama çok esiyor abi ya. Aynen. Çok dalga var bir de. Hayırlısı bakalım. Yine de azimle yılmadan çalışmaya devam ediyoruz. Karşıya geçiyoruz şimdi. Mera değiştiriyoruz. Burada bayağı bir atçek yaptık. Bir tane güzel aldım ben.
Bir de karşı şu kamışların orada almıştım.
Çalışarak önce gidelim. Orada da basıp karşıya geçelim.
Aynen abi.
Sefer yapıyorum.
Hadi. Ava devam. Rast gelsin hadi bakalım. Güzel bir balık aldım.
Gel bakalım.
Abi kepçeyi getirir misin?
Tamam abi.
Ebuş'cum güzel balık gelmiyor. Uuu, kafalara bak. Ebuş geliyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sakin, sakin, sakin. Oo.
Güzel. Ebuş yapıştır Ebuş.
Süzüle süzüle.
Güzel. Harika bir balık daha. <laughs>
Var ol reis. Budur.
Huh, çok güzel be. Abi boyut çok güzel ha. Önce bir tane kaçırdım. Vurdu, ağzının ucundan bıraktı. İkinciyi aldım.
İşte bu.
Ebuş'cum rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.
İlker abim rast gelsin.
Tebrik ederim. Mükemmelsin.
<laughs> Hadi bol şans.
Oğlum ne kadar kırıyorsun ya?
Güzel güzel. Boylar çok güzel abi.
Sini var mı sini?
İşte mera güzel olunca balık da güzel oluyor. Hadi bakalım rast gelsin. Ava devam.
Ama devam.
Aldım bir tane daha arkadaşlar. Oo, çıkma çıkma çıkma. Kepçeyi getir. Oo, güzel güzel güzel. Kepçe kepçe kepçe. Güzel balık, güzel balık. Al. Ha. Dur teli açayım bir dakika. Of abi çok güzel be. Harika bir balık daha aldım arkadaşlar. Altıncı balığımızı aldık ama her seferinde büyüyor abi boyut.
Ya.
<laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bak paraya geldik.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
seksen.
Şöyle seksen olmasa da yetmiş beşi taş abi bunun.
Tamam da işte seksen beş.
Dadalım bu senin içindi.
Harbi mi?
Evet.
Abo.
Bu senin şansınaydı kardeşim. Yani bu ne demek oluyor biliyor musun?
Maşallah.
Umudunu kırma.
Evet.
Atmaya devam et. Maşallah. Hadi. Rast gelsin abi. Çok güzel balık ama. Evet. Hadi rast gelsin. Ebuş'cum.
Rastgele.
Rastgele kardeşim. Arkadaşlar bir tane daha aldım. Güzel bir balık. Getir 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 getir. Getir getir getir. Dadal dadal dadal. Dadal dur dadal. Hadi. Hadi. Ha. Dur teli açıyorum bekle.
Güzel.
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 Güzel balık güzel.
Var ol Osman Kırıyorum sana vallahi. Maşallah kardeşim.
Maşallah bugün şansımız yaver ya. Dur, dur dadalım dur. Dur o kendini bir sakinlesin. Bekle. Bekle bir sakinlesin. Ağzında zaten şey.
Senin şeyine
Kaşık ağzında.
Ee,
benzinliğine geziyorlar seni.
Abicim rast gelsin hadi.
Eyvallah.
Ava devam.
rastgele.
Dadalım ava devam. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar. Bugün İlker abimin misafiriydik. Bizi sağ olsun misafir etti.
Baştan
Güzel güzel meralara getirdi bizi.
her
Güzel bir av oldu.
Varol kardeş.
her
altı yedi kadar bir limit üzeri balık aldık.
göstereyim.
Güzel. Gösterirsin. <laughs> Şöyle hepsi limit üstü.
Şöyle
Çok güzel balıklar. Harika. Abi eline sağlık.
kardeşim.
Kardeşim eline sağlık senin de.
Keyif, keyif aldınızsa ne mutlu bize.
Eyvallah kurbanım, senden de sağlık. Süper.
Vallahi bugün çok keyif aldık abi.
Vallahi süper.
Çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir av oldu.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ben, ben teşekkür
İzleyen arkadaşlara da güzel bir video çıktı.
İnşallah. Hadi bakalım.
Ya onlar da izlerken keyif alacağına eminim yani.
Evet.
Sana çok çok teşekkür ediyorum abi. Ebuş kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Yine, yine geliş zaman bu dar vakit oldu.
<laughs>
Yaklaşık üç saattir e, sudayız.
Evet.
Programımız şuydu aslında. <clears throat> Sabah erken saatlerde girdik ama şu anda saat on bir on iki civarları. Ee, gün, evet, rüzgar da tabii ki bir etken.
Bir de çok rüzgar var abi.
Gün boyu koy işleri falan komple tarayacaktık. Ama nasip arkadaşların da işi çıktı. Telefon geldi şimdi. Önce ekmek, sonra keyif. Keyif her zaman devam eder. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Osman da bugün çok güzel e, vuruşlar aldı. Çok güzel balıklar yakaladı. Bunlar tamamını da Osman yakaladı. Ebuş biraz bugün yorgun. Artık kendisi bize <laughs> rehberlik yaptı. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir gündü. İnşallah devamında tekrardan buluşmak üzere diyoruz.
İ- İnşallah abicim. Bir dahaki sefere bol vakitte gelelim.
İnşallah.
Seninle güzel çayımızı demleyelim.
Tabii. Oltası suda olan bütün arkadaşlarımıza rast gelsin diyoruz.
Eyvallah abicim, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, geldik bir avın daha sonuna. Botumuzu arabamıza yükledik. Şimdi urganımızla bağlayacağız. Ondan sonra
Kim botçular?
yola çıkacağız inşallah Allah izin verirse. Şuraya da bir araba çekmiş yolumuzun üstüne. Allah'tan dört çeker araba var.
Şimdi daha
Değil mi? Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. İlker abinin dört çeker Lada Niva. <laughs> Yavru ya, yavru ya. <laughs>